Selamlar. Öncelikle videomuzun başında değer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece SPK lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Bugün 12 Ekim 2024 Cumartesi. Görüldüğü üzere saatler 22.15 sularında bu videoyu çekmeye başlıyoruz. Videomuzun konusu Katılım Evim Tasarruf Finansman Anonim Şirketi hissesi KTLEV'in bu haftayı nasıl geçirdiği, alanı satanı AKD'si takası ne durumda, bunlara yönelik olarak kısa bir inceleme değerlendirme videosu çekiyoruz. Katılım Evim tahtası haftayı fena geçirmedi. Özellikle de BIST 100'ün berbat durumda olduğunu düşündüğümüzde BIST 100'den pozitif ayrıştığını söyleyebiliriz. Zira BIST 100 endeksi dünü yani 11 Ekim 2024 Cuma gününü günlük bazda %0.98'lik kayıpla 8876 puandan kapattı. Bu düşüşle birlikte son 5 işlem günündeki kaybının BIST 100 endeksinde %3'ü aştığını görmekteyiz. Katılım evi dünü yani 11 Ekim 2024 Cuma gününü günlük bazda %0,04 artışla kapattı. Yani neredeyse güne başladığı seviyeden kapattı diyebiliriz. Nötr bir gün geçirdi. Son 5 işlem gününde ise %4,76 kazanç getirdiğini yatırımcısına görmekteyiz katılım evim tahtasının. BIST 100'de son 5 işlem gününde %3'lük değer kaybı olduğu düşünüldüğünde katılım evimin BIST 100 endeksinden takribi %8 seviyesinde pozitif ayrıştığını söylemek yanlış olmaz. Geçelim katılım evim tahtasının haftalık bazda AKD'sine. 7 Ekim Pazartesi 11 Ekim Cuma günleri arasında son 5 işlem gününde katılım evim tahtasında şeker yatırım alım tarafında ilk sırada geliyor 456 bin lotluk alım ile. Onu Yapı Kredi takip ediyor 134 bin lotluk alımla. Bizim Menkul 107 bin lot almış. Phillip Capital 94 bin lot, Deniz Yatırım 92.500 lot. Diğer aracı kurumlara da 140 bin lot gitmiş. Satıcı tarafta Bank of America ilk sırada. BOFA'dan 247 bin lot çıkış yapılmış. Bank of America'yı Osmanlı Menkul takip ediyor 108 bin lot. Osmanlı Yatırım'ın ardından Oyak geliyor 88.500 lotluk satışla. İş Yatırım 69 bin lot, TEB Yatırım 66.500 lot. Diğer aracı kurumlarda 444 bin lota yakın satış yapmışlar. Takasa baktığımızda haftalık bazda takası artanlarda İş Yatırım ilk sırada 165 bin lot takas artırmış. Garanti 77 bin lot, Bizim Menkul 76 bin lot, Halk Yatırım 70 bin lot, Vakıf 58 bin lot ve diğer aracı kurumlarda 255 bin lot takas artırmışlar. Haftalıkta takası azalanlarda Şeker Yatırım ilk sırada 156 bin lotla, Oyak Yatırım 118 bin lot, Ziraat 88 bin lot, TEB Yatırım 65 bin lot, Midas 52 bin lot ve diğer aracı kurumlarında 221 bin lot takasta azalışa gittiğini görmekteyiz. Elbette takas verilerinin T artı 2 gün itibariyle yansıdığını ifade etmekte de yarar var. Yani bunlar çarşamba gününün yansıyan takas verileri demek daha doğru olur. Cuma günü ki AKD'nin takası ise salı günü ancak yansır. Bunda bir dipnot olarak vermiş olalım. Mutlaka paranızı minimum 3'e 4'e 5'e bölmeye özen gösterin. Kademeli alım, kademeli satım borsada hayat kurtarır. Hiç kimsenin al sat tut tavsiyesine asla kulak asmayın. Krediyle ve borçla mal almamaya özen gösterin ki hisseleri zorunda kaldığınız için değil, kendi istediğiniz zaman satabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Mutlu hafta sonları, mutlu akşamlar. Gelecek hafta için şimdiden herkese bol kazançlar.